Merhaba, Sinem Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugün sizlere harika bir antrikot tarifi vereceğim. Geçelim sosunu hazırlamaya. 1 kiloya yakın antrikot etlerimi karıştırma kabına alıyorum. Üzerine yarım çay bardağı sıvıyağ, 1 çay bardağı süt, kırmızı pul biber, benim biberim acı olduğu için daha az kullandım. Kekik, tuz ilavesi de yaptıktan sonra sosumuzu karıştırıyoruz. Et alırken mutlaka yumuşak ve güzel bir et olması lazım. Bunu kasabınıza belirtin. Bu şekilde alırsanız daha başarılı bir antrikot pişirmiş olursunuz. Bu şekilde iyice karıştırıyoruz. Antrikotun yanına hemen patates püresi yapacağım. Bunu da kısaca size anlatmaya çalışacağım. Bu şekilde buzdolabı poşetiyle kapatıp buzdolabına bırakıyorum. 3 saat bekletiyorum. Tenceremizi ocağın üzerine alıyorum. Tuzunu atıyorum. Soğuk su olsun, buna dikkat edin. 3 adet soyulmuş patatesleri hepsi aynı boyutta keserek tenceremin içine koydum. Bu şekilde kapağını kapattım. Evet, şu an patateslerim pişmiş. Piştikten sonra süzüyorum. Hemen süzüldükten sonra sıcak sıcak eziyorum. Buna dikkat edin, soğumasın. Bu şekilde bir çatal yardımıyla ezdikten sonra ocağın üzerine alıyorum. Üzerine 1 yemek kaşığı tereyağı, 1 çay bardağı sütümüzü yavaş yavaş ilave ederek karıştırıyoruz. Ocağın altı açık kalsın ama çok kısık bir şekilde olması gerekiyor. Sadece hafif bir ısısını vermesi yeterli. Bir miktar tuz attıktan sonra evet, karıştırıyorum. Patates püremiz de hazır etimizin yanına. Daha sonra patates püresini başka bir kaba alıp bu şekilde üzerini düzelttikten sonra buzdolabı poşetiyle bu şekilde kapatıyorum. Ama bu şekilde kapatın, hava almasın. Servis yapana kadar bir kenarda bekleyebilir. Evet, etlerimizi pişirelim. Böyle bir döküm tavanız varsa işiniz daha da rahat olacak. İçerisine bir miktar sıvı yağ ilavesi yaptıktan sonra tavamızı ısıtıyoruz. Isınan tavamızın üzerine etlerimizi bu şekilde diziyoruz. Sosta iyice bekleyen etlerimiz çok lezzetli olmuştur. Bu şekilde ben sürekli yapıyorum. Gerçekten harika oluyor, ızgara gibi.
Bu şekilde çevire çevire etlerimizi pişiriyoruz. Ben etleri pişirirken hemen boşalan yere biber de diziyorum. Aynı zamanda domates de yuvarlak yuvarlak kesip o şekilde etlerim bittikten sonra etin o kendi yağıyla pişiriyorum. Gerçekten çok lezzetli oluyor. Mutlaka deneyin. Pişman olmayacaksınız. Evet, hemen bir tanesini alıyorum. Boşalan yere biberlerimi koyacağım. Evet, bu şekilde devam ediyoruz. Buraya kadar videomu izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone değilseniz abone olun. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.